Orhan Veli'nin kısacık şiiri ne ünlüdür. Sol elim, acemi elim, zavallı elim. Sağlaklar için yaygın bir durumu anlatır ama sağlak olduğu halde sol elin tercih edilmesine dair istisnalar da vardır. Sağlak bir genç sporcumuz buna tipik bir örnektir.
Sağ el sorunlu gibi olabilir. Sağ el küskün. Çünkü sahibi sağlak olduğu halde spor yaparken onu kullanmıyor. Özlem Yılmaz, Fenerbahçeli milli sporcularımızdan. Masa tenisine on yaşında başlamış ama hep elenmiş. Tam hayallerini bir kenara bırakmaya karar vermiş ki.
Benim de en yakın arkadaşım solak'tı, o da masa tenisine başlamıştı. Şans eseri gel sen de benim yanımda yap falan dedi. Ben de yaptım öyle. Yani normalde sağ olduğum için herkes şaşırıyor. Normalde sen solak değilmişsin falan. Çoğu kişi de bilmiyor bu durumu. Ve yani mucize gibi bir şey. Çoğu kişi oynayamaz böyle. Ben de sağ elimle oynayamıyorum normalde masa tenisi. Şu an denesem oynayamam yani.
Özlem Yılmaz sol ele geçişle önce Kayseri'de derece yapmış, sonra da milli takıma seçilmiş. Önce Avrupa üçüncüsü olmuş. Sporda sağlaklıktan solaklığa geçişin armağanı olan başarılar say say bitmiyor.
Sonraki hedefim Avrupa Şampiyonası oldu. Orada ilk Avrupa Şampiyonamda üçüncü olduk. Ee, benim için çok güzel bir duyguydu yani ilkler her zaman daha güzel oluyor. Sonra yedi tane Avrupa derecesi yaptım. Hem çiftlerde hem ferdilerde. Ee, en son son iki senemde de hem Avrupa şampiyonu olduk çiftlerde. Üstüne tekrardan U yirmi birde Avrupa şampiyonu olduk. Yani bu daha güzeldi çünkü zirveyi koruduğumuzu düşündük.
Özlem Yılmaz'ın sağ elden sol ele geçişi aynı zamanda nörolojik de bir başarı. Azimle olabiliyor demek ki. Orhan Veli'nin ruhu şad olsun. Özlem Yılmaz ve el veya ayak değişimini başaran sporcular için dizeler de değişebilir mi acaba? Sol elim usta elim, sol elim güçlü elim.
Ampute futbol milli takımımız Avrupa şampiyonu unvanına bir yeni büyük unvan daha ekledi. Dünya şampiyonu oldu. iki bin yirmi iki Dünya Kupası finalinde Angola'yı dört bir mağlup eden milliler kupayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan aldılar.
Ampute milli takımımız tarih yazdı. İlk kez dünya şampiyonu oldu.
Büyük bir sevinç, büyük bir mutluluk. Tüm sporcularımızı, teknik ekibi gönülden kutluyorum.
Türkiye Futbol Federasyonu'nun ev sahipliğinde İstanbul'da düzenlenen iki bin yirmi iki Ampute Dünya Kupası'nda Ay Yıldızlı ekip finalde Angola ile karşı karşıya geldi. Nef Stadyumunda oynanan mücadele büyük çekişmeye sahne oldu.
Şimdi Ömer pası verdi, gol!
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile birlikte maçı stadyumdan takip etti. Ay Yıldızlı ekip yaklaşık on beş bin Türk futbol severin tribünden izlediği final maçında rakibini dört bir mağlup ederek iki bin yirmi iki Ampute Dünya Kupası'nı şampiyon olarak tamamladı. Tarihinde ilk defa dünya şampiyonu oldu.
Gerçekten klasik hücumda ama çok çalıştık. Yani tarif edilemez bir duygu. Buraya gelen bütün taraftarların ayağına sağlık.
Dünya Kupası sonuç olarak bizim o kupa Türkiye'ye geldi, Türkiye'de kaldı. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Türk milletine armağan ediyoruz kupayı.
Müsabakanın bitiş düdüğünün ardından milli takım teknik ekibi ve oyuncuları saha içinde büyük sevinç yaşadı. Futbolcular daha sonra tribünlere giderek sevincini taraftarlarla paylaştı. Milliler kupayı da maç sonrası sahaya inen Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan aldı.